Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi sizlerle beraber dediğim gibi kafeye, kafeye geldik. Şimdi size kafeyi göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir girişi var. Ve arkadaşlar gerçekten içerisi çok güzel. Şimdi size göstereceğim. Bir sürü tatlar var. Burada oraya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir kaydırak var. Buradan kayıp ayıcıklara düşüyorsunuz. Böyle. Burada böyle yerler var. Burada da annem var. İşte gördüğünüz gibi işte buradan yukarıya kata çıkıyorsunuz. Sonra yukarıdaki kattan, yukarıdaki kattan buraya gelip buradan kayıp buradaki pufuduk ayıcıklara düşüyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir yer. Ben çok sevdim. Yani sizin de gelmenizi öneririm. Yani bence çok güzel bir yer. Ee, burada tek videom olmayacak arkadaşlar. Kaydıraktan kayarken de size kaydıraktan kayarken de bir tane video atacağım. O attığım videoda da göreceksiniz zaten. Onun için şimdilik videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.